Sevgili çocuklar, bugün sizlerle devre elemanları tablosunu inceleyeceğiz. Şimdi devre elemanlarına baktığımız zaman anahtar, ampul, pil, bağlantı kablosu var. Resimleri de bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunları devre e, şeması kurduğumuz zaman sembollerle ifade ediyoruz. Her zaman bu şekilde resimlerini göremeyebilirsiniz. Bu semboller uluslararası geçerli olan semboller. Yani sadece burada değil, her yerde bu semboller kullanılıyor. Anahtara baktığımız zaman anahtarın bu şekilde eğer arası birbirine bağlıysa biz bunun kapalı anahtar olduğunu bileceğiz. Yani ampulümüz yanıyor diyeceğiz. Eğer bu şekilde ise açık anahtar olduğunu söyleyeceğiz. Ampul, bunun da sembolü bu şekilde bir yuvarlak çiziyorsunuz, ortasına çarpı işareti koyuyorsunuz. Pile geldiğimiz zaman şu şekilde çizim yapacaksınız. Uzun tarafı artı, kısa tarafı eksi olacak şekilde. Bağlantı kablosu da zaten bu şekilde düz olduğu için bağlantı kablosunu da düz şekilde sembolle gösteriyoruz. Bir de bizim basit elektrik devresi kurarken kullandığımız bu şekilde pil yatağı var. Pil yatağı adı üstünde pilin yerleştirildiği kısım bu şekilde kullanıyoruz. Bir ampulü de bu şekilde duylar var. Ampulün büyüklüklerine göre duyların büyüklükleri de değişiklik gösterebiliyor. Bu şekilde küçük ampule böyle küçük bir duy yapmışlar. Bu şekilde ampulümü de duya yerleştiriyorum ve yanda gördüğünüz e, vidalardan kabloları sabitleyerek o şekilde basit elektrik devresi, devresini kuruyorum. Evet, ilk başta kablolarımızın bu şekilde uçlarının açık olduğundan emin oluyoruz. Sonra duyumuzun kenarlarında bulunan vidaları tornavida yardımıyla gevşetiyoruz. Çok fazla gevşetmemeye dikkat edelim çünkü tornavidalar yerinden çıktığı zaman yerine oturtturması zor olabiliyor. Evet, böyle sıkıştırma işlemi yaptık ampulümüzün, duyumuzun bir tarafına. Sonra bu bir tarafını anahtarımızın şurada çıkıntılar var, delikler var. O deliğin içinden geçiriyoruz. Ama geçirmeden önce kablomuz böyle ikiye ayrıldıysa ince ince onları bir araya getirmek için şöyle burkma işlemi yapıyoruz.
Bir ucuna sabitliyoruz. Şimdi duyumuzun bir vidasından kablomuzu geçirmiştik. Anahtarımızın bir ucuna da bu kabloyu bağladık. Ondan sonra pil yatağımızın kablosundan bir tanesini de anahtarımızın diğer ucuna sabitliyoruz. Bu şekilde burada küçük bir delik var. Oradan geçiriyoruz. Onu da buraya sabitledik. Evet, bu şekilde sabitledik. Geriye ne kaldı? Pil yatağımızın diğer kablosunu da duyumuzun diğer vidasına geçirmekte kaldı. Yine vidamızı birinci işlemdeki gibi gevşettik. Kablomuzu vidanın alt kısmına sokuyoruz. Bu şekilde buraya kablomuzu evet tornavida yardımıyla sabitledik. Şimdi anahtarımız kapalı gördüğünüz üzere. Şu an basit bir elektrik devresi kurmuş olduk. Anahtarımızı yaktığımız zaman ampulümüz yandı. Şimdi biz bunu sembol olarak gösterirsek nasıl gösteririz ona bakacağız. Şimdi biz önceki tablomuzda önceki tablomuzda sembolleri öğrenmiştik. Pil yatağı, duyu gibi bunların gösterimi yoktu. O yüzden biz sadece devre elemanlarının sembolleriyle kağıda dökeceğiz. Şimdi baktığımız zaman öncelikle pilimiz var. Pilimizi bu şekilde çizdik. Bu pilin sembolle gösterimiydi. Ondan sonra pil yatağımızdan gelen bir kablo bu şekilde geliyor. Farkındaysanız diğer kablosu bu şekilde geliyor ve burada bir tane ampulümüz var. Eğer iki tane ampul bağlasaydık iki tane bu şekilde gösterimini yapacaktık. Ondan sonra ampulümüzün diğer kablosu bu şekilde geliyor. Sonra buradan gelen, pil yatağından gelen kablo ile ampulden gelen kablo anahtarda birleşiyor. Anahtarın sembolik gösterimi de bu şekildeydi. Biz bunu birleştirelim. Eğer bu şekilde birleşik olursa burada ampulümüz yanıyor. Ampul yanar. Eğer bu şekilde olsaydı ampul yanmayacaktı. Evet, şimdi bakalım. Bu şekilde olduğu zaman ampul yanmıyor ama ben bunu bu şekilde kapalı bir şekilde yaptığım zaman da ampul yanıyor.